Aa, bir dakika. Telefondaki Özlem Hanım orada mısınız hala?
Buradayım.
Ben bir soru
Başka sorunuz var mı Özlem Hanım?
Var, var.
Evet.
Ee, öncelikle e, üç adamı çok yakın arkadaş sanıyordum. Hani söylemezler sanıyordum. Hepsi çok güzel döküldü. Teşekkür ederim. Çok tatmin oldum ben.
<laughs> Çok güzel döküldüler.
Ee,
Çok iyi döküldüler. Yakın arkadaş sanıyordum ben.
İkin, ikinci sorum Murat Boz'a. Ee, Murat
Ya Murat Boz'a sorun olmasını mı alkışlayalım abi? Anlamadım ki ben. Murat Boz ne ne Murat Boz'muş ya?
Orkestra öyle bir girdi ki.
Evet.
Evet,
İkinci soru Murat Boz'a. Bravo Murat Boz'a soru. Murat, soru sorulman alkışlanıyor.
Murat?
Çok kıskanıyorum seni.
Alkışlanma be ya.
Tamam hayır, ben gaza getirdim.
Evet, alalım soruyu.
e, Aslı Enver'in hangi özelliğine aşık oldu?
Aa.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. İkimiz kalınca öküz söylüyor gibi oldu.
La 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 la.
Bu ne biçim ses? Where do I begin? Arkadaşlar İngilizce başlarını devam etmem çünkü tamah etmem. <laughs> Devamına. Aslı Enver'in en çok hangi özelliğine, bu soru e, e, sorulabilir bir soru herhalde. Çünkü şarkı bile yaptın ve klip çektin ve çıtayı öyle bir yere koydun ki.
Instagram'da bizi takibi bıraktın.
Peki anlayabiliyor musun bizi? Kolonyalı mendil, pis, aşık.
pis, Gıcık.
Gıcık, aşık, aşık. Evet. Buyurun hocam.
Evet.
Değil, dağınık.
Soruyu bir daha alabilir miyim?
Soru hoşuna gitti herhalde.
Güzel.
Ya şöyle söyleyeyim. E, genel bir şey söyleyeceğim aslında. Aşk e, nedensiz bir şey. Ve e, seçenekleri yok yani. Şundan dolayı, bundan dolayı. E, çok seviyorum, çok aşığım.
Olabilirim. Sene durabilirim.
Ay.
Aslı.
Ay.
Yerini
Ay.
Bulabilirim.
Bu sene bütün düğün kına gecesi Her türlü organizasyonunuzda küçük bir meblağıyla tabii ki harika bir açıklamaydı. Çok da doğru bir açıklamaydı.
Evet. Sebebi olmuyor bazen.
Ee, çok da, Çok da harika bir kadın gerçekten.
Bazen değil, her zaman aşkta. Aynen öyle.
Müthiş bir kadın yani. Fakat çıtayı tabii öyle bir yere koydun ki bu klip işiyle, milip işiyle.
Eyvah.
Ee, sevgilisi var iki. Sev- yeni tanıştılar.
Anladım.
Anladın. Sevgilisine şarkı yazdı ve klip yaptı.
Aha.
Ve tabii şu an Türkiye'deki bütün erkekler buna gıcık.
Evet.
Yani çıtayı niye oraya koydun diye. Hatta şu anda kapıya dayananlar varmış. Ee, Murat Boz yüzünden. Kapıya dayananları bir izleyelim.
Eyvah. Eyvah.
Yürü yürü yürü.
Zorlamayın kardeşim, giremezsiniz.
Açsana kardeşim kapıyı. Bitirdi bu Murat bizi, bitirdi. Sevgili doğum gününde şarkı yapmak nedir ya? Hadi şarkıyı yaptın, üstüne bir de klip çekiyorsun. Slide gösterisi neyine yetmiyor lan senin? O Murat'ı getir buraya, tur attıracağım burada, tur.
Ya bu kardeşim size ne, herif sevgilisine şarkı yazdıysa?
Ne demek size ne kardeşim? Karımız, sevgilimiz bize Murat Boz'u örnek gösteriyor. Sevgilim diyor ki bak Murat Boz'u gördün mü? Sevgilisine diyor doğum gününde diyor şarkı yapmış. Sen ne yaptın bana diyor. Doğum günümde ciğerciye götürdün diyor.
Sen yengeyi ciğerciye mi götürdün?
Ha, <laughs> süperdi yalnız.
Ya insan bir haber verir. Sarıyer'de bir tane ciğerci Namık var. Acayip yapıyor ya, süper.
Harbi mi?
Ya arkadaşım konuyu dağıtmayın.
Ulan Murti sen de kendini uyanık sanıyorsun değil mi? Hadi ilk senesinde şarkı yaptın, klip çektin. İyi güzel. İkinci senesinde ne yapacaksın ha? Albüm mü çıkartacaksın? Her sene çıtayı yükseltmen lazım koçum. Sen beş sene sonra var ya ayağında don kalmayacak, don.
Aç kapıyı kardeşim. Bir ter taklayıp çıkacağız şunu, aç.
Bedel ödeyeceksin Murat.
Aç kardeşim, aç kapıyı, aç gireceğiz. Aç. Aç şunu, aç. Aç, aç, aç.
Yok mu işiniz gücünüz? Ya olmayacak.
Allah mutlu etsin, Allah nazarlardan saklasın hocam.
Amin.
Amin kardeşim.
Güzel şeylere ihtiyaç var. Güzel, güzel görünen her şeye ihtiyaç var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.